Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber üçüncü e, Birleşik Krallık üçüncü bölüm part birini çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok özür dilerim arkadaşlar. E, arkadaşlar bir yere gitmiştik, o yüzden saat üçte geldi. Gerçekten çok geciktirdiğim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar geçen bölüm ne yaptık diye sorarsanız Tunus'u fethettik, Benelux'u yıktık, İsrail'i fethettik, Kıbrıs adasını fethettik. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ben ee, şey düşünüyorum. Irak alacağız arkadaşlar. Zaten eski Birleşik Krallık toprağı diye biliyorum arkadaşlar ben. Irak için Irak'ın ekonomisi kaç peki? Ona bakalım. Ee, altmış dört bin. Irak'tan beklemiyordum. Neyse arkadaşlar şeye basalım. Ha, bir de asimile işlemlerimizi de gerçekleştirelim arkadaşlar. Geri bir dönelim. İrlanda üzerinden de basalım. Tamam, bunları bir Londra'ya çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Londra'ya çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Birleşik Krallık serisinin şeyi son bölümü. Bir arkadaşımız Modern Dünya Rusya gelsin demiş arkadaşlar. Eğer bir yorumda gelmezse onu çekeceğim. Evet, buraya koyalım. Kızıldeniz'den geçirip arkadaşlar buraya getireceğiz. Bekliyoruz ama gelmiyor. Nerede? Şu beş kanalına mı geçiyor? Hayır, Afrika'ya dolanmıyor değil mi?
Neyse arkadaşlar yine bir bekleyelim. Tamam arkadaşlar, ben gelince size yeniden açacağım. Hemen bir durdurayım. Evet arkadaşlar, ordumuz geldi. Şimdi bir dakika, ilk önce bir savaş açmamız lazım. Zaten yaklaşık kırk binlik bir ordumuz var. Bu Irak için gerçekten yeterli bir sayıda olacaktır. Yeter de artar yani, öyle diyeyim. Irak'tan bir direniş gördüm. Oradaki sayımızı azalttılar. Aa, Suriye bize savaş ilan etti. Ani gelen bir savaş ilanı. Vay vay vay. Ama Kudüs'ü düşürmeyelim arkadaşlar. Kudüs bizim için çok çok önemli. Dur. Suriye ile bir barış imzalayalım. İnşallah kabul ederler. Ettiler mi? Evet ettiler. Şimdi orada bir direnişle karşılaştık. Irak halkı direniyor. Ama alacağız arkadaşlar elinde sonunda Irak'ta. Irak'ta da arkadaşlar bir tane dünya harikası var. Adını unuttum arkadaşlar. Babil'in asma bahçeleri mi neydi? O var sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bağdat'ı da aldık. Evet arkadaşlar, Irak üzerinde ilerliyoruz. Çok iyi. Hatta Türkiye'yle sınırımız oluyor. Vay, bu da bizim için iyi bir şey oldu. Zaten e, adamların sınırlarındaki askerleri görebiliyoruz. Çünkü ilişkilerimiz çok iyi. Şu an savaşta olduğumuz için şey olmuyor. Gözükmüyor kaçta kaç.
Evet arkadaşlar, İran'da tamamını aldık. Romanya, Ukrayna, Fas bana savaş ilan etti. Hmm. Biraz şey. Koalisyon kurdular sanırım arkadaşlar. Aynı anda bu kadar kişi savaş ilan edemez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, İran tamamını alalım. Hepsi de kabul etti, evet etti. Evet arkadaşlar, Irak'ta kendi himayemize geçirdiğimize göre Birleşik Krallık üçüncü bölüm part birini de burada sonlandıralım. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.